Dolma gel.
Eren hazır. Atla.
Hazır.
Nasıl düşmüyor lan bunlar?
Hızlı vurma.
Nasıl bir şey o ya?
Çete bakan var mı var abi?
Hızlı basın abi.
Eren link var değil mi?
Tamam, dört vurmuşuz da.
Hazır.
Peki.
Var var. Hazır.
Tek atlarsın ya. Tarayın beyler.
Alabilirsin ben.
Aldım.
Geri gel bir geri gel. Portal var mı Eren?
Var hazır.
Al içe. Aç direkt aç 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 direkt geç vur.
Geç portaldan.
Fulledim.
Bastım belki be.
Kür. Pika.
Tamam gel sollu.
Çok iyisiniz. Baş tacı.
Peşinizdeyim, kaçmayın ha.
Furkan söylesene VS atalım lan.
Dedim dedim yürü git amına koyayım diye vur bafura.
Kalkanları çıkaralım bizim Priestler. Magi de çıkarsın. Onlar
Ya amına koyayım.
Tara tara tara. Hazır uzat.
Oynarız oğlum.
Vur.
Kafana kür.
Vur açılma tara. İspan hazır. Tara tara. Tek sollu Eren.
Abi bir tık gerideyim.
Hazır.
Sağlı hazır tamam mı? Sollu yürüyeceğiz.
Tamam.
Dönüklere. Tara. Karşıya atarsın. Hazır at.
Hazır.
At.
Kürün gel.
Sollu.
Vur.
On Tararsın.
Fulledim aldım onu aldım ben. Sen de diğeri kür.
Tara tara tara. Destan hazır.
Vur geldi. Bir daha kür.
Hazır. Aç, çık aç çık aç çık aç.
Bir K bir K bir K.
Des yok des yok des yok.
Fulledim.
Var da bir tık uzağım. Birleşelim istiyorsan.
Kanka büyük ihtimalle tekrar bu.
Hazır.
Atla direkt. Sollu. Uzat vur uzat vur tara.
Fulledim ben.
Blok yedim ya.
Tamam.
Yo arkada vurdu abi.
Parti vurdu. Ne eksi 3 parti vurdu ama.
Sağlı koşalım. Oha sol tarafa baksana.
O sol çok iyi lan.
Doğukan sola gidelim.
Koş. Tam sola atlarız.
Tamam.
Koş Sol hazır.
Bunlar şey hazır. Sol Doğukan hazır.
10 bende. Aldım 10 ben.
Belki be.
İki parti vur.
Attım 2.
Kür.
Kes. 1K.
1K 1K 1K.
Nottingham'a attım.
Muazzam 8.
Muazzam
Aldım kürünü abi ölmeyeceğim.
Üstümü zıplamarına razıyım yani.
Kanka, Geldi gitti canınız.
Aynen öyle.
Tam sıkıntı yok. Arkada kaldı Esteban hazır.
Hazır parti.
Kılıç bas kılıç bas hazır. Atla koş. Tara. Vur.
Kür.
Kalk geri kaç şimdi attım onu.
Fulledim ben, fulledim ben.
Atmadım tam kaç.
Boş ona geldi. Anladım sen de o.
Şimdi. Devam et. Çek açın.
Böyle
PK niye burada dönüyor ya?
Tam yürü içe. Eren bir link atarız herhalde.
Tamam hazır.
Ay, sik.
Bak sola açacağız sağa tarayacaksınız tamam mı? Yürü.
Tamam hazır.
Hazır. Amına koyayım. Bunlar nasıl hiç? En sağ hazır.
Sağ.
Eren durdukları gibi.
Evet. Giderim.
At amına koyayım o zaman. Götünde kurt var. Tomruk. Tara tara.
Arkaya doğru.
Tara tara. Omuz.
Fulledim ben.
Yavaş varıyorlar kendini belli.
Kür.
Aa, çok arkadaydım ben.
1K.
Açılma kes. Soldaki presi kes süperle.
On Sultan.
Açılma tara.
Abi Nottingham'a bakar mısın ya böyle bir şey?
Kes bana hazır. Açılma tara. Hazır hazır hazır. Kes şu işaretli var. Yürü sağ.
İbo beni Z'ye alma.
İbo gördün mü İbo?
<laughs>
Swap at diyorsun. Swap attım iki tane varıyor. Ben swap attıktan sonra des attılar bana.
Oğlum ben arkadayım, ben yetişmek için des attım. Ben yetişmek için attım.
O yüzden swap atmıyorum.
Geri dön, geri dön, geri dön.
Abi yat aşağı 1-0 ben aldım.
Arkaya direkt koş. İşaretliye doğru koş koş.
Fulledim ben.
Tamam. Destan Ozi de hazır. Ozi at. Ozi'ye İşaretliye koş.
Döndüğü gibi Ozi kür.
Ulan arkayı deyince ben
Ozi biraz erken dönüyor lan sanki. On bastım. Kes.
Koştum ikinci. Fulledim.
Süperli Ozi. Kılıç bas hazır. Uzat vur.
1-18.
On basacağım gibi.
Aa.
Bastım.
Baş tacısın.
Peki, normal ya.
Enti enti. Sıkıntı yok.
Ozi bir değişik bir şey yapalım. Direkt sen koş ama. Koş.
Tamam.
Destan Ozi'ye koş.
Koşuyorum.
Koş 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 koş. Ozi'ye on bastım. Koş Ozi, sıkıntı yok Ozi koş. Kaçıyorlar. <laughs> Ozi atla vur. Torlu.
Fulledim ben.
Attım iki.
1. 18.
Süperli. Ramos.
Obstek. Ya bu HH'da kim var ya karşıda? Çok belirgin oynuyor ya.
İbo niye şikayet ediyorsun amına? Ne güzel işte.
<laughs>
Öldün. Öldün diye attım valla.
Eren komutçu niye dinlemiyorsun Eren?
Despan hazır.
Allah elim dese de.
Despan hazır. At koş. Direkt tara. Tara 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 tara. Kes.
Aynen kanka attın gate'i son.
Düşer.
Tamam Malis.
Hazır.
Eren direkt blink hazır. At amına koyayım torlu. En sollu tara. Direkt vur tara en sollu. Korkma. Bas Atmadım.
Fulledim ben. Aldım onu.
Arkalarına geç.
İka.
Bir daha kür.
Nottingham.
Bir K.
Biliyorum biliyorum.
Ozi.
Tara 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 tara.
Ops muazzam tek.
Topla.
Tara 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 tara.
Ozi 2K. Ellemedim.
Eren vursun işaret süperle. Tarayarak.
Ops 8.
Kes presti. Direkt karşıya Eren hazır. At. Bak. Girişe.
Fulledim.
Blink yok. Blink yok.
O Ozi hazır atla vur.
Ozi git.
Ozi atla vur. Attım iki.
Kür.
Gelin ki ama.
İka.
1K.
Vur vur vur.
Nottingham tekle.
Ölme ettim ben.
Ozi 8.
Allah'a emanet.
Çok iyi lan.
Vur vur öldüler.
Perun 4.
Patladı.
Topla attım. Direkt.
Lan bir tane.
Parti tam bitirdim.
Git bekle muazzam
Hadi be.
Gel buraya sen ne yapıyorsun? Okan desim bende.
Kes şunu var mı link Eren?
Var da düz giderim.
Kes onu kes kes kes. Direkt içlerine Eren hazır.
Evet.
Atla. Olur. Kes.
Of çok iyi oturdu lan.
Çok iyisin. Güzel oturun.
Güzel oturdu.
Ezeyim
Üçe. Vur koş kes.
Malis bende. Malis'le.
Bırakma.
Ölür o.
Diyorum partinin içine meleğe.
Vur lan vur vur vur. Bırakma. Destan Ozi hazır at. Eko hazır vur. Seri hep sayfa.
Kür.
Devam et. İşaretle vur. İşaretle vur. İşaretle vur.
Bu kör kör. Fulledim ben.
Tamam. Despan hazır vur.
Parti başkanındayım.
Bırakma bırakma. İşaretli bırakma. Despan hazır. Bırakma. Bırakma. Bırakma hazır at buradan vur. Tara. Niye vur debele.
Öldü.
Tara tara. Durma tara.
Okan magesindeyim.
Eren'de hazır. Eren'e at tara. Sağ direkt koş. Direkt koş.
Kür.
Sağlı işaretin üstüne koş. Eko hazır vur.
Fulledim ben.
Tamam.
Git. Attım iki.
Solda aldım kürünü.
Devam et. 30 sekten.
Eren 8.
Sollu sollu Rammar'ı.
Ara.
Muazzam 8.
Bırakma. Çekti pres hazır vur.
Bendeler bendeler bendeler. Dördümü aldım.
Yok sıkıntı yok. Bırakma.
Kesemez onlar seni.
Pres. Eko hazır koş. Düz koş. Vur.
Fulledim ben burayı.
Kes Eren, kes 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 kes. Açılma. Mia'ya vur. Kes Eren hazır.
Okan magesine.
Kes Eren hazır. Mia'ya vur. At.
Kür.
Kes lan bırakma.
Ne yok içindeki yok.
İşareti bırakma. İşareti bırakma. Sana tekten sıkıntı yok.
Ondayım. At yerine varsa.
İşareti bırakma. İşareti bırakma.
Eko.
Eko'ya bastım. Sıkıntı yok. İşareti bırakma.
Fulledim ben.
Arkana dön. Kafana hazır. Vur yere.
Öldü.
Sonra Mia'ya vur.
Kür.
Hepsini kes. Hepsini kes.
Başlar. Güzel tur.
Oğlum kalkansızı kesemediler lan.
Tara Blink Okan.
Biraz.
Arka.
Tam yürü.
Keşke hemen bitirmeyeydik ya.
Bakıyorum.
Sikeyim.
Var mı Eko?
Çok iyi orası.
Eko 3 saniye. 2, 1.
2, 1
Hazır sağlı.
En sağ at.
hazır.
Kür.
Tepe bloktan sonra. At des vur.
En sağ at. Torlu açılacak.
Uf, başla acısı.
Gel. Gel. Tamam koş önüne o zaman.
Atma mı? Tamam.
Koş. Ozi'ye des hazır. Ozi'ye hazır. Ozi'ye teknik kür at. Atla Ozi'ye koş.
Ozi kür.
Vur.
18.
Olmazsın sıkıntı yok.
Ellemedim.
Pika.
Al ellemedim. Şimdi aldım ki pot pot pot.
Destekler. Gel elma.
Oğlum ne oldu lan adamlara?
Şunlarla oynayalım. Niye oynamıyor bunlar
Arka
Tamam şurada troll vur.
bize ya?
geldi arka.
Arkadan troll.
Eko Eko.
Süperle. Attım onu.
Oğlum ne oldu lan?
Mage vuracak arkadan.
Despan hazır. Despan hazır. At koş vur.
Kür. Fulledim no tepe çeksiz.
Bir
Kes.
Kür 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 geç attı.
daha geliyorum bak ya.
Tamam geri gel. Hadi bir daha koşacağız. Bastım ben bu.
Kanka burayı ellemedim.
Evet hazır. Gelirlerse. Hazır.
At. La.
Çok
Al beni al.
Tarayarak gel.
iyisiniz lan.
Tarayarak gel.
Çok iyi sahne Cihan Reis.
Tarayarak gel. Arka bir daha vuracak. Durma. Attım ben.
Fulledim.
Ya.
Arkada vurdu.
Lan durmayın diyorum. Kaçın.
Spot.
Direkt dur.
Arkasına doğru bayelere.
Yok. Bu.
Kanka şimdi kür.
Eren var mı şey bir şey?
Var bir tane daha hazır.
Ha.
Des var mı?
Var. Hazır. Atla.
Var var.
Var var.
Bastım yok. Gerideyim ama.
Ellemedim.
Gelmedi.
Tamam.
Kaçanı da kestiler, düştüler.
Tamam. Arka geliyor. Desimage de hazır.
Hazır.
Blink hazır.
Daha var.
Biraz daha gideyim şimdi.
Torlu.
Fulledim. İki parti vurdu.
Attım iki.
Yıkın lan.
Vallahi güzel 10 kaldı.
Vallahi öldüm.
Kür.
Tek daha öteki.
10 kaydı unutmayın lan.
Abi yık onları.
O zaman Semih abi sana el atmıyor bilerek. Attım Okan'a.
Aldım. Kanka şu közü bir dörtleyeyim bir saniye.
Tamam geri gel geri gel.
Ne vardı Okan burası?
Eren.
Gelme benimle gelme benimle gelme.
Geldik artık.
Hiç belli olmadı bu arada.
Atla.
Hazır. At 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 vur.
Sollu vur.
Fulledim.
Beni nasıl teklediniz ki?
Magi.
Hazır mı? Yürü. Sağ hazır atla Eren amına koyayım. Vur torlu.
Uf.
Çok iyi lan bura.
Fulledim.
Attım attım iki.
Nasıl düşüyor ya?
Bir Çıkım tekte.
Ah be.
Burası da geliyor. Yok.
Sen Ozi'ye at.
Fulledim.
At
Ya
Harikasın İbrahim.
vur.
Ozi amına koyayım ya kür. Ozi 8.
Aferin lan Ozi. Attım ben Pika.
Ating 4.
Geri gel.
Okan dar geliyor.
Ating 2.
Z'ye tarayalım.
Dara direkt koşalım. Koş.
Peru arka çok kötü okçu geliyor ha.
Desimage de hazır.
Fulledim burayı.
Kesin lan şunları. Tamam, topla birlikte.
Okan arkaya gate.
Eren top. Eren gate hazır. Gir içeri gir içeri.
Hazır yaklaş.
Bak.
Geç. Sağlı.
Eko hazır vur.
Sol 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 sol.
Fulledim.
2.
Çok iyisin ya.
Kür.
Bu parti var ya yapıyor ya bu.
2.
Martin 8.
Despan hazır at çıkalım. Kaçmazı yap. Sadece kaçmazı yap. Kaçmazı yap. O sana tekrar.
Ben öldüm, ben öldüm.
Hayır ölmedim.
Çıktım. Çok güzel.
Ne yap? Bastım. İnsandan çık tara. Akıllı geliyor bir tane.
Link var o.
Gelmedi.
Mageler hazır.
Tamam. İçeri içeri meşler hazır. At. Sollu. Hafif sollu beyler. Hafif sollu beyler. Dön arka meleği tara.
Çok
Dön
Of of of.
Çok
arka meleği tara.
iyisiniz lan.
Dön arka meleği tara.
iyisiniz lan.
Dön arka meleği tara. Gel buraya gel.
Kür.
Gel gel gel. İşaret süper. Yaklaş.
Pot bas, pot bas.
Bırakma.
Taraya taraya taraya.
Vura vura koş. Evet.
Yarım tek.
Bırakma bırakma. İşareti bırakma. Despan hazır.
Pika.
At meci torun içinde amına. Hep odaklı.
Malis'ti, Malis'ti.
Bırakma süperli. Kafasına kıçması hazır.
Ölür, ölür, ölür.
Vur yere.
Kür.
Kes kes sonra. Kes kes. Diğer pres kes. Diğer pres kes.
Parti başkanım, parti başkanım.
Oğlum akıyorum amına koyayım.
Kes. Bırakma.
BP'ye döndüm.
Tamam kes neden?
Eko var mı Dokan?
Var. Evet. Kime?
Yok yok, 5 saniye 5 saniye.
Hazır. Ya tamam.
Desteler hazır.
Hazır.
Açacak amına
Eren
Ah
At des.
koyayım.
direkt beni alman lazım.
be oğlum, deski
Açacak amına
At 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 at.
kullandım ben ya.
koyayım. At.
Görmediler at.
Teklerle.
Git sağlı git. Allah'ım çok geç kaldınız ya.
Tara tara sıkıntı yok tara.
Yetişmedi ya.